Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sularımız kesilmiş. Ben Allah'tan her zamanki gibi hiçbir zaman işimi şansa bırakmam. Ki bırakmadım da. Gene ben her şeyimle hazırlıklıyım. Misafirimiz var arkadaşlar bugün. Ee, biraz yaşı bizden büyük ablalarımız, teyzelerimiz, kayınvalidemin arkadaşları yani. Ee, onun komşuları oturmaya gelecekler. Ben hazırlıklarımı yaptım. Arkadaşlar bakın çayımı koydum şuraya. Büyük çaydanlığa. Daha kaynamadı. Tabii ki e, hazır sularımız var bidon bidon. Allah'tan ki stokumuzu, su stokumuzu yapmışız. Şurada arkadaşlar şöyle harika böreklerim var, kıymalı. Gül böreği gibi. Şöyle kendi yaptığım. Altı böyle kırmızı, üstü böyle. Bakın normal altı ve üstü tek tek. Bu biraz ısınacak çünkü kıymalı olduğu için arkadaşlar kesinlikle soğuk yenmez. Fırına koyacağız. Böreklerimiz var. Sonra arkadaşlar bakın. Bakın size şu masayı göstereyim. Çok bir şey yapmadım ama e, tatlı kurabiyemiz, tuzlu kurabiye, patates salatası, çiğ köfte yaptım arkadaşlar. Bakın tarifi videomda var ama ben bugün hiç ta, e, sabah erken yaptım bunları. E, hiç videoda çekmedim. Ama böreğin videosu gelecek. Börek videosu bundan önce ya da sonra da gelebilir. Sonra gelebilir. Böyle şu kadarcık bir ikramlıklarım var. Börek de var. E, çünkü masada yemeyecekler. E, dediğim gibi orta yaşlı ablalarımız. Bakın Zeliş gene ne yaptı arkadaşlar? Bakın harika. Bilmiyorum güneşte görülüyordur herhalde. İncirlerim var. Ben yine incir topladım arkadaşlar. Ben her zamanki gibi incir reçeli, her zamanki gibi, her seneki gibi incir reçellerimi, bakın size orada güneşte görünüyorum şöyle. Killen incirim var. Birazdan bunları yıkayacağım. Şu sapları biraz bunların kalın. Değişik incirlerden topladık. İncirler ağzını açmış arkadaşlar. Bakın. Bunları e, şeye yatıracağım, şekere. Biraz şekerle sarmaş dolaş olsunlar. Birbirlerine aşık olsunlar. Uyusunlar. Sonra reçellerini yapacağım arkadaşlar. İşte dediğim gibi şöyle şimdi Zeliş ne yapacak? Arkadaşlar Zeliş şimdi süpürge açacak. Ne yapsın? Buralar biraz Süpürülecek e, sular yoksa da heh, bunları niye alayım ki? Şöyle koyayım da süpürgeyi açayım. Buraları bir güzel süpüreceğim. Şimdi televizyonu kapatalım. Ha, televizyon evet kapatma zamanı gelmiş. Müge Anlı bitmiş. Gitmiş. Ben süpürgeyi açayım. Süpürge yapayım. E, tek işim süpürge kaldı. Allah'tan arkadaşlar banyoları sildim, süpürdüm, yıkadım. E, tozları aldım her yeri. Tabii ki bu hazırlıklar bir günde olmuyor. Normal günlük yaptığımın e, misafir gelince biraz erken günlük işimi de yapıyorum. Onun için böyle bir hazırlığımı yaptım. Şimdi geçeyim süpürgeyi açayım. Millet e, misafirlerim gelmeden bu işleri e, daha bitmemiş Müge Anlı. beş dakikası var arkadaşlar. Müge Anlı bitmeden de işe hiç elim varmıyor. Bakın burada Müge Anlı'da izliyoruz. Güneş mutfağıma çok e, vurduğu için arkadaşlar benim mutfağım çok güneş alıyor. Ben süpürgeyi getireyim iyisi mi önce. Şöyle hemen süpürgeye gideyim arkadaşlar. Süpürgemi yapayım. Mutfak ve salon süpürülecek. Her gün süpürsem mutfağı ve salonu benim süpürmek istiyor arkadaşlar. Hemen fişi takayım. Yani silme işi olmasa da süpürme işini yapabiliriz. Bu her zaman arkadaşlar süpürge açmadan mutlaka mutlaka. Şimdi süpürgeyi açacağım arkadaşlar. Biraz ses olur. Ben biraz videomu durdurayım. Zaman zaman gene açacağım. Hatta telefonumu şu tarafa alayım ben. Şöyle buradan çekim yaparım. Ki dediğim gibi e, onlar şeyde salonda sehpalara vereceğim için onlarla büyük ihtimal çekim yapamam. Ama sular akmıyor arkadaşlar, yok. Maalesef sularımız yok. Ben şimdi süpürgeyi açayım. Video biraz şey olsun. Sonra gelirim gene açarım. Ay, çay suyu da kaynamaya başladı bile. Bir kısmını da kettle'da kaynatacağım. Çayımız kaynadı arkadaşlar. Çayı da demleyeyim.
Ben yıkayayım önce. Yıkamadan çay demlemek yok. Ben hep öyle yapıyorum. Güzel süzdürüyoruz. Şimdi bundaki suyu şöyle az kalacak şekilde koyuyorum. Termosta, pardon, kettle'da suyum kaynıyor. Sesi geliyordur. Şöyle demine alsın hanımlar gelene kadar. İşte öyle böyle arkadaşlar. Ben hiç, hiç üşenmem, hiç de işimi ertelemem. Hatta bakın bardaklara kadar hazırladım. Şöyle tepsiye hepsini koydum. Tek kaşık koymadım. Şekersiz içen olur ama içmeyenler için de ben yine bildiğim ikisi içmiyor, şekersiz içiyor ama yine de kaşıkları koyuyor. Şöyle. Dediğim gibi ben bu işleri e, bu saate bıraksaydım ne olurdu? Sizce ne olurdu? Sular yok. Tabii ki yapamazdım. Şöyle büyük servis tabaklarını da hazırladım. Hemen hem ben onlarla sohbet edeyim, oturayım istiyorum arkadaşlar. Hem de işlerim hazır olsun. Çünkü böyle misafir geldiği zaman e, içeri dışarı sürekli bir işler yapmak e, ben sevmiyorum. Gelmeden önce o işleri hallediyorum. Şöyle çayımızı, suyunu da koyalım. Bir taraftan kaynıyor. Aldım kettle'ı, hala kaynamaya devam ediyor arkadaşlar. Of. Tabii bir demlik çay mümkün değil, yetmeyecek. Bir tane daha demlerim. Diğer demliğimi de hazır ettim. Benden size tavsiye, ne yaparsanız yapın. Bugünkü işinizi yarına, akşamkini sabaha bırakmayın. Bırakmayın arkadaşlar. Sonra açıkta kalırsınız. Ben hiç yapmadım. Hiç de zor durumda kalmadım. Şimdi misafirlerimizi bekleyebiliriz. Şöyle sizlerle şu tarafa koyalım arkadaşlar biraz da salonumuzu, şu mutfağımızı. Gelen giden olmadı daha. Yok yok. Hayır. Gele, geldiler mi diye soruyor. Evdekiler de haberi yok arkadaşlar. Bizim evde e, salonda oturunca zil çalsa bile duymuyorlar. Onun için bana soruyorlar.
Eksiğim var. Evet, servis peçetelerim yok. Onlar yukarıda, ben çıkayım ya da Yaman'ı göndereyim. Servis peçetesi. Yaman! Aşkım. Yukarıda salondan peçeteyi sen getireceksin. Peçeteyi de hallettirdik. Peçete, servis peçetesi önemli. Şu televizyonları da kapatalım. Biri gelince telefonla ya da televizyonla istemiyorum oynamayı. Peçete getir bana biraz. Çok aldığım için hepsini istemiyorum. Biraz yeterli olacak bana. Neyse arkadaşlar, birazdan devam edeceğim videomu. Ben arkadaşlar dediğim gibi duramayacağım gene. Boş duran Allah bile sevmezmiş. Şöyle tencereye bakın, şunu da reçel kaynatacağım için. Önce şu saplarını bir alayım. Şu şuralarını. Sonra reçelime, şekere yatırayım. Bu arada ezan okunuyor aziz Allah. Şöyle alacağım. Sonra e, yarın sabaha kadar bunlar şeyde duracak arkadaşlar. Şekerin içinde çok güzel incirler. Bakın. Ağzını açmış. İncirler ağzını açmış bekliyor. Bugün gene incir ağacındaydık. Köklerini, saplarını keselim. Bu incirler daha farklı arkadaşlar. Başka bir ağaçtan aldık. Bundan önceki yaptıklarım farklıydı. Tabii ben bunları şimdi böyle yapıyorum ki sonra yıkayacağım. Yıkayacağım, süzeceğim, süzgece alacağım. Bol büyük tencerede yıkayayım ki güzel yıkansın. Süzgece alırım. Güzelce reçelimizi de yapalım. Bu sene çok şükür baya baya bir iyi güzel reçel yaptım arkadaşlar.
Ben reçel sevi- sevmesem de seviyorum diyorum ama benim yediğim reçeli görseniz sen reçel mi yiyorsun dersiniz arkadaşlar. Ki ben öyle her şey, her, her şeyi çok böyle çok sevip de çok yemem ama yapmayı daha çok seviyorum. Ne kadar güzel. Bu reçel olmaz mı arkadaşlar? Baksanıza. Büyük benim kavanozlarım var böyle. Onlara koyarım. Bayağı incir varmış ya. Böyle poşet poşet getirdiğimiz için tartmıyoruz, etmiyoruz. Gözümüze az görünüyor ama hiç de az değil. Hiç değil. Hiç az değil. Hamiyet aradı şimdi arkadaşım. Siz de videolardan tanıyorsunuz Hamiyetciğimi. O gelecek. Bir sana uğrayacağım dedi. Telefonum onun için çaldı arkadaşlar. Bazen böyle e, uçak moduna genelde almıyorum ki e, beni çok arayan oluyor. Onun için. Onun için de sizlerden özür diliyorum. Sizlerin affınıza sığınıyorum. Tabii ki e, çok da hoş olmuyor videonun içinde çalması ama e, arada oluyor işte. Yapacak bir şey yok. Hamiyet aramazsa evdekiler arıyor. Evdekiler aramazsa arkadaşlar arıyor. Bir şey soruyorlar, bir şey için arıyorlar mutlaka. Onun için bakın arkadaşlar, baya baya güzel incirlerim var. Siz oradan o kadarını görüyorsunuz ama bakın bakın. Zeliş'in şunun güzelliğine bakın. E, nar gibi içi. Nar gibi içi incirlerin. Bir tık Arkadaşlar benim inciri oraya tencereye şekere koydum. İşlerimi bitirdim. O arada Hamiyet geldi. Kapıdan döndü arkadaşım. İçeri gelseydi size çekim yapacaktık. Ama bir yere gidiyormuş, o da acelesi varmış. Arkadaşım gitti. Hatta ona böyle aparatif bir şeyler verdim. İkramlığım hazır olduğu için. Dedim bir çay bir kahve iç. Dedi ki kızlar bekliyor. Hatta hamur alıp dedi. Biz de dedi orada dedi bir şeyler yiyeceğiz dedi. Fırına gitti Hamiyet hamur almaya. İşte arkadaşlar. Ben de böyle bekliyorum. İçeride klimayı da açtık. Klima sürekli çalışıyor zaten. Klimasız hayat yok artık İstanbul'da arkadaşlar. Azıcık dinleneyim. Yoruldum mu derseniz bir tık. E, tabii ki yorulacağız böyle. Evde her gün iş yapmıyor muyuz? Onun için biraz dinleneyim. Çayımı da kenara aldım. Küçük gözüne koydum. Altı yanıyor. İşte böyle arkadaşlar. Misafirleri de aradım. Yeni binmişler arabaya. Birazdan gelirler. Ee, oradan burası yirmi dakika. Arkadaşlar bugün beni rahat bırakan yok. Videom üçüncüdür. Telefon çalıyor. İçeriden babam arıyor şimdi de. Yatak odasında ve arıyor. Böyle arkadaşlar. Benim telefonum hiç susmuyor. Benim telefonum sular kesilir, telefon kesilmez. Elektrik kesilir, telefon kesilmez. Telefonun itibat sürekli devam. Bugün de hava çok güzel. Gene güneşli. Balkona doğru böyle gittim, süpürdüm, sildim. Aslında oradaki çiçekleri bir güzel e, toplamam lazım. Çiçekler böyle coşmuş, kuruyanları falan filan. Böyle bir sonbahar detaylı temizlik yapacağım ama mutfaktan başlayacağım temizliğe arkadaşlar. Bu mutfak dolaplarımı boşaltıp e, iki günümü alır sanırım. Çünkü içindekileri bir güzel boşaltıp yıkayıp buraları doldurup sonra temizleyeceğim. Onun için iki günümü alır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Belki bir günde de temizleyebilirim. İşte böyle arkadaşlar. E, temizlik yapmak için dolap e, kışlıklarımın bitmesini bekledim. Reçeller, işte domatesler. Bir kalan turşu kaldı. Tarhanam var. Yapmayacağım. Kış hazırlığında yavaş yavaş e, tamamladım sayılır arkadaşlar. Bakın televizyon da açık. Gene burada açık bırakıp gitmişler. Bizim evde işte bir şey yok televizyonda şu anda ama televizyon da açık. İşte böyle arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz? Ben anlatıyorum, siz dinliyorsunuz. Siz de bana yorumlara neler yaptığınızı, beni izlerken ne iş yaptığınızı yazarsanız çok memnun olurum. Ama bana hiç yazmıyorsunuz. Neden bana küstünüz mü? Neden alındınız mı? Ben alınıyorum böyle yazmadığınız sürece. E, bu videomu izleyen bir tane e, kuaför Sibel'di galiba, kızı da Zeynep.
E, güzellik merkezine mutlaka uğrayacağım. Kesinlikle ve kesinlikle o güzel davetiniz için çok çok teşekkür ederim. Geleceğim size. E, bir ikidir yazıyor bana yorumlara. Abla diyor, güzellik merkezime sizi davet ediyorum diyor. Tabii ki davet edilen yere mutlaka giderim. Gideceğim. Buradan da ona kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Ee, küçük kızına Zeynep'e. Hepinize, sizlere de arkadaşlar, izleyen herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Tam demiştim yirmi dakika sürer diye oradan burası. Belki gelirler şimdi. Evet arkadaşlar, benim misafirlerim geldi. Onlarla hoşbeş yaptık tabii ki. Ee, tabaklarımı da hazırladım ama e, hemen çayı koyup e, önlerine verilmez, ayıp olur. Biraz daha sohbet edeceğiz bu arada. Sular da geldi sanki. Geldi gibi geldi. Bir bakalım sular gelmiş mi? Aman tabaklara sıçramasın. Evet. Bakın akıyor. Yani çok şükür hiç e, bir sıkıntıya girmeden sularım geldi. Bakın arkadaşlar. E, ikramlık tabaklarım. Tuzlu kurabiye, tatlı kurabiye, e, çiğ köfte, e, patates salatası ve kıymalı böreğimiz. Şöyle. Hepsi aynı şekilde. Şu peçeteleri de hazırladık. Hatta çocuk durmuş, e, böyle özenmiş. Bardakların altına şekerleri bile koymuş. E, çocuklar arkadaşlar, bir misafir gelince böyle onlar da bizim hazırlıklarımıza göre e, özeniyorlar. Allah'ım ya Rabbim, bu telefon neden bugün durmuyor? Çok özür diliyorum arkadaşlar. Kaçtır telefon çaldı bu videomun içinde, çok telefon çaldı. Onun için fazla uzatmayacağım. Ben şimdi biraz içeri gideceğim. E, sonra videoma devam edeceğim. Şu telefonu bir uçak moduna almam gerekiyor artık. E, almayayım almayayım dedim ama artık beni mecbur bıraktı. Neyse arkadaşlar, ben şimdi içeri gideyim. Çayım da demlendi. E, şu anda dört kişilik servis niye yaptın Zeliş dersiniz. üç misafir, bir de kayınvalidem yemedi. Ya işte onun için dört servis yaptım ben. E, biz kahvaltımızı yaptık ama ilerleyen saatlerde belki e, tabak kendimize yapabiliriz. Şu anda karnım tok olduğu için ben mümkün değil e, çok sık yemek yiyemem. Onun için şimdi dört tabak hazırladım. E, çayı da tabii ki ikinci demliği de demleyeceğim. Neyse arkadaşlar, devam edeceğiz videomu. Böyle bölük pörtük oldu videom ama tabii ki onları ben birleştireceğim. Aa, arada böyle e, bir çaydanlık da e, kaynaya kaynaya bir zaman sonra böyle bir taşıyor. Diyor ki artık beni doldur diyor. Ben çaylarımı birazdan dolduracağım arkadaşlar. Onun için sizden bu telefonların e, çalma sesinden dolayı özür diliyorum. Kusura bakmayınız arkadaşlar. Onun için devam edeceğiz videoma tabii ki. E, videoyu tamamlayacağım. Bilmiyorum.
E, bulaşıklarımı koydum kahvaltılıklara ama bunlar da en azından sularımız geldi. Hiçbir zaman e, ben kenarda hep su bulundurduğum için dört beş bidon su harcamışım tabii ki bu su gelene kadar. E, beş litrelikten iki tane, e, bir buçuk litrelikten de üç tane. E, hep kenarda suyum olduğu için sıkıntı çekmedim çok şükür. E, arkadaşlar biz çaylarımızı içtik, yemeklerimizi yedik. Tabii ki bir sürü bir sürü yiyecekler kaldı. Ama Zeliş ne yaptı akşama? Tabii ki bundan sonra sulu yemek yenmez. Biraz gene tekrar börek yaptım arkadaşlar. Bakın. Bu hazır yufkadan altına şöyle üstü böyle peynirli harika börek yaptım. Diğeri de fırına gidecek. İki eve iki ayrı börek. Ee, ikramlıklarım da var zaten şöyle. Daha bayağı bir var. Bunların yanına dedim böreğim de var. Böreğim bitmedi. Ama tekrar börek yaptı Zeliş. Şimdi misafirler daha içeride. Onlar gitmedi. Belki onlara da birer dilim bu sıcak börekten de ikram ederim. Zeliş'in mutfağı gene doldu taştı. Bir şeye bakayım arkadaşlar. Fırına. Heh. Hemen ben fırına böreği koyayım, bir dakikada geliyorum. İşte böyle arkadaşlar. Hem misafir var hem bereket var evimde. Her zamanki gibi şöyle pişirdiğim sıcak böreğim elimi yakıyor. Neyse arkadaşlar, ben misafirlerimle biraz daha sohbet muhabbet edeceğim. Bakın böreğin yarısı bile duruyor. Ama dediğim gibi bunların yanına ne giderdi tekrar? Çay ve bir börek giderdi. Çünkü börek çeşidi daha çok yeniyor. Onun için ben gene börek yaptım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın. Videolarıma gelmeyi unutmayın. Beni sık sık hatırlayın arkadaşlar. Bu video yetişirse bugün günlerden Perşembe. Bugün de paylaşabilirim ama bilmiyorum. Yani bunun biliyorsunuz eklemeleri var. Bir sürü şeyler, işleri var. Onları yapabilirsem bugün, yapamazsam yarın. Neyse, ya da ilerleyen günlerde. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun, ben sizleri davet ediyorum. Mis gibi çıkmış sıcak böreğimi beraber yiyelim arkadaşlar. Bakın çok sıcak, yumuşacık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın.